Gelecek nesillerin eğitimine önemli katkı sunan periyot Kurs merkezinde öğrenciler çalışmalarını yoğun şekilde sürdürüyor. Yaşanan deprem sonrasında İskenderun şehir merkezindeki binanın ağır hasar olması nedeniyle Karaağaç'ta bulunan yeni yerinde öğrencilere aralıksız hizmet veren periyot Kurs merkezinde VIP eğitim, özel ders konseptli sınıflar, LGS ve YKS'ye hazırlıklar devam ediyor. Haber ekibimize açıklamada bulunan kurucu Sercan Kapan, periyot Kurs merkezi olarak bugüne kadar birçok çocuğumuzu buradan iyi üniversitelere uğurladık. Yaşadığımız deprem sonrasında iş yerimizi Karaağaç bölgesine taşıyarak onların daha güvenli ortamda eğitim almalarını sağlamaya çalışıyoruz, dedi.
Yaşanan deprem sonrasında maalesef ki binamızı kaybettik depremden sonra. Biz de çocuklarımızın hem psikolojik durumlarına hem de eğitimde çok daha kaliteli bir imkan sunabilmek adına daha az katlı bir binayı tercih ettik. O yüzden Arsuz bölgesinde çok nezih bir ortamda çocuklarımızın eğitimine yardımcı olmak adına binamızı değiştirdik. Biz periyot ailesi olarak LGS'den YKS'ye kadar bütün öğrencilerimizi aynı şekilde yine başarılı bir eğitim yılına davet etmek istiyoruz çocuklarımızı. Burada bireysel çalışmalar çok güçlü bir şekilde rehberlik servisi kontrolünde yapılıyor. 4, 5 ve 8 kişilik sınıflarımız var. Özel VIP şeklinde çalışıyoruz. Öğrencilerimizin başarısı bizim için en temel özelliğimiz budur. Orada biz çok katı davranıyoruz. Çünkü çocuklarımızın başarılı olması için elimizden geleni yapıyoruz. Binamızın fiziksel yapısı depreme karşı çok dayanıklı bir bina olduğu için çocuklarımız bu noktada çok rahat bir şekilde hem çalışma ortamlarına hem de derslerine daha yoğun bir şekilde katılım gösterebiliyorlar. Etüt ve ek derslerimiz var. Rehberlik servisi bunların kontrolünü yapıyor ve çocuklarımızın direkt hedeflerine ulaşabilmeleri için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Çocuklarımızın başarısı tabii ki biliyorsunuz ki periyot Kurs merkezi bizim için kaç yıldan beri devam eden, 5-6 yıldan beri devam eden bir kurs merkezi ve her yıl başarısına başarı katıyor. Bu sene de hedeflerimiz yine geçen yıldan çok daha başarılı bir şekilde Türkiye derecelerini çıkarmaya devam etmektir. Hedeflerimiz bu ölçüde.